Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid diyorum, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da Battlegrounds oynuyoruz. Ne kadar mükemmel bir şey değil mi? Neyse. Haydi bakalım oynayalım. Hiç oynayasım da yok zaten. <laughs> Bakalım bakalım ne yapıyoruz. 8 dakikalık güzel bir videomuz var bugün. Güzel mi? Orasını bilmem ama var işte. <laughs> En çok protein oranı aldığımızı diyorum ki kahvaltı. Tamam. Ben bir ses atayım ya da atmayayım. Videodan sonra şey yaparız. Ay ay. Yine bot vuracağız. Peak ineceğim ya. Peak. Peak'e hiç gitmedim ben. Aylardır. Ne anla diyor la karı? Battle Royale'de tarzını oluştur diyor. Konuştur diyor. Ne diyor bu? Ben Mili de seviyorum ya. Ama Peak'e gideceğim. Peak daha güzeldir. Kesin. Hop. Zıpla. Zıp zıp. Peak'e gidelim bir. Şuradan dal diyek. Dal. Dal ne ya? Değişik değişik şeyler yapmışlar şu oyuna ya. Anlamadım gitti. Eskiden hep şurayı tuttururdum, bu sefer tutturamadım. Bak bak oraya da birkaç tane lale indi. Hop. İnternetim de ne kadar mükemmel değil mi? Rusya serverindeyim, ona rağmen internet böyle. Yazıklar olsun. MP40 artık eskisi gibi değil. Kullanmayacağım. Oo, Uzi severiz. Uzi'yi severiz. Uzi. Bu ne lan 30 tane? O neydi? Tamam boş ver. Üşendim şu an bakmaya. Çantayı da açamıyoruz. Açmayalım o zaman. <laughs> Bundan sonra böyle. Olmuyorsa olmuyor. Oluyorsa oluyor. Bu kadar basit. Yok mu insan sıkmaya? Kanka. Lan şuraları falan özlemişim biraz da. Onun dışında oyunu özlememişim. Şuralar falan ha sarıyor yani. Ne kadar anlamsız. Bak rakip var mesela. Kafasına vurdum öldü. Ne kadar anlamsız. Bak rakip var mesela. 31 vuruyoruz rakip, anladın mı? Bak mesela kafa gitmedi. Şimdi Uzi ile ben o adamı Allahu Ekber dağlarına kadar uzatırım yani. <laughs> Ölmedi. Şey öldü de kafa gitmedi. Bazen oluyor böyle. Takma. Olacak şeyler bunlar. Ben buralarda takılayım ya. Rakip falan vurmak istemiyorum şu an.
Sabit kaldım. Kafayı yiyebilirim. Yemedim. Kaç dakika olmuş? Daha 4 dakika 37 saniye var. Öldü. Sen de ölmek ister misin? Öldü. Bu ne ya? Uzi 31 vuruyor. Uzi neydi lan bu şeydi. Başka silahtı bu. Tamam. Tamam. Kayıttayız herhalde. Bir sorun yoktur diye umut ediyorum. Çünkü bir 8 dakikada oynamaya kalbim yetmez. Sen de öl. Dur sana da geliyorum şimdi. Üşendim ama geleceğim. Seni MP5 ile öldüreceğim. I will kill you with MP5. MP5 miydi bu silahın ismi? Aynen MP5. Kardeş ne yapıyorsun ya? Manyak mısın? Kafan mı iyisin? Diğeri nerede? Bir kişi daha vardı az önce burada. Öldürdün mü lan yoksa adamı? Evet, adam aşağıdaymış. Aa, gerçek oyuncu bu. Yok değilmiş. Kombinden öyle sandım da. Sen ne ediyorsun aşağıda öyle ya? Aha. Senin ben ayakkabının ucundaki tellere tükürem. Ne sıkıyorsun oğlum oradan bana? Yok mu lan sıkılacak başka adam? Kendimi Polat Alemdar gibi hissediyorum. Ne kadar gereksiz oyun bu ya. Hayır, maçtan bahsediyorum, oyundan değil. <laughs> Oğlum botlarla oynamak da sarmıyor ki. Gerçi iyi oynayan rakip olsa da sarmazdı ama. Botlar ama biraz değiştirmişler oyunda. Botlar eskisi gibi değişik değil. Biraz daha böyle ufacık daha bir güçlendirmişler hani. Eski gibi durmadan kendi yerlerinde böyle dönüp dönüp koşmuyorlar. Birkaç değişiklikler olmuş ki. Tongal. Mermim bitti. Mermiyi ne yapacağız? Dur şöyle bana bir mermi de öldürebilir miyim? Elimdeki silah iyi olsaydı öldürebilirmişim demek ki. Şunun yerine de MP5 alalım. Çünkü uzak mesafe şu an hiç üşendim kullanmaya. Ha ha. Eskiden buralarda ne killer, ne bombalar, ne bir şeyler. Şimdi hiçbiri yok. Hepsi mazide kaldı.
Bakın bak burada benim tarihsel bir kilim vardı. Şurada. Şuraya bomba atıyorum. 5 saniye sonra buraya gelip araba park ediyor ve adam ölüyor. Aslında adamın talihsizliği de olabilir ama benim uzak görüşlülüğüm de olabilir. Aha. Bu arası arkaya gitmiyor mu lan? Kardeş bıraksana geçsem. Ay senin ben var ya. Çık git lan şuradan. Bismillah. Kanka. Bak niye sıkıyorsun mesela? Hayır benim sana bir zararım yok ki. Bak kaç. Aynen bak. Sizin sana hiç zararım yok diyecektim ama elim çarptı. Elim de direkt headshot'a çarpıyor kardeş. Kusura bakma. Oğlum bot da olsa kafa yarım güzel sanırım ya. Güzel gidiyor yani. Bazılarına. Hepsine gitmiyor gerçi. Aha gerçek oyuncu var. Dur bakayım ya. <laughs> Lale sen. Dur şuna binip gidelim. Neyse arkadaşlar, size herkese teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen olmadığı için çok konuşmanın da anlamı yok. Haydi Allah'a emanet. Seviliyorsunuz. Kendim eski kanalımda şu an videoyu kapatıyormuş gibi hissediyorum. Esen kalın, bay bay. Bak eskiden videolarımı nasıl kapatırdım? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, sizleri çok seviyorum. Esen kalın, bay bay diye bitiriyordum. Ama artık öyle bir şey yok. Haydi Allah'a emanet.